Allah Azze ve Celle'nin zalimlerin bu kadar zulümler yapmasına, mazlumların zulümler görmesine müsaade etmesinin hikmeti nedir? Allah Müslümanların sağlamlaşmasını istemektedir. Allah Azze ve Celle Müslümanların pişmesini, olgunlaşmasını istemektedir. Sevap kazanmasını, yükselmesini istemektedir. Ayrıca bu zulümlerin Müslümanları uyandırmasını istemektedir. Eğer güçlenmezseniz, eğer Allah'ın hükümlerinden vazgeçerseniz, eğer başkalarının ideolojilerini alırsanız işte böyle olur. Allah bunu anlamamızı istemektedir. Allah'ın nizamını terk ettik. Elbette bunun bir kefareti olacak. Bir gün orucu bozsanız 60 gün kefaret. Allah'ın kitabını terk ettik. Elbette bunun bir bedeli olacak. Ve bunun bedeli işte şu anda ödüyoruz. Bunun dışında Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki وَتِلْكَ الْاَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ. Biz şu günleri insanlar arasında evirip çeviriyoruz. Bir Müslümanlara veriyoruz, bir kafirlere veriyoruz gücü kuvveti. Müslümanların yanlışlarından dolayı, tembelliklerinden dolayı. Bazen gücü kafirlere veriyor Allah. Neden? وَلْيَعْلَمَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاء. Allah sizin içinizden hakikaten, gerçekten iman edenleri ortaya çıkarmak istiyor. Ve bir de içinizden şehitler edinmek istiyor. İçinizden gerçekten iman edenleri ortaya çıkarmak istiyor. Ve gerçekten de Allah içinizden şahitler ve şehitler edinmek istiyor. Demek ki Müslümanların bu zulümlere uğramasının bir hikmeti de bu. Kendi hatalarımızı görelim, hatalarımızı anlayalım, ders alalım, yeniden ayağa kalkalım. Batılıların kanunlarını aldık, kültürlerini aldık, sanatlarını aldık, nizamlarını aldık ve işte şimdi onlar tarafından zulme uğruyoruz. Bu kadar zulme uğradığımız halde hala Batı hayranlarımız çok. Bir de zulme uğramasaydık daha ne olurdu? Bu kadar zulme uğruyoruz, hala Batı hayranıyız.
Hala onların peşinden koşuyoruz. Avrupa Birliği'ne girmeye çalışıyoruz. Onların kriterlerini alıyoruz. Onlar bize her zulmü yaptığı halde bir de yapmasalardı ne olurdu? Birinci Dünya Savaşı'nı kaybetmemizin hikmetlerinden birisi budur. Batı hayranı bir nesil başlamıştı. Eğer Allah Birinci Dünya Savaşı'yla bize onların gerçek yüzünü göstermeseydi anlayamayacaktık. Belki Osmanlı yıkılmayacaktı ama Osmanlı olarak da kalamayacaktı. Osmanlı belki yıkılmayacaktı ama İslam devleti olarak da kalamayacaktı. Batı hayranlığı almış başını gidiyordu. Kendi tembelliğimiz yüzünden geri kalmıştık ama sanki ondan dolayı değil de sanki İslam'ın hükümlerinden dolayı geri kalmışız gibi Batı'nın hükümlerini almaya başlamıştık. Allah Azze ve Celle Birinci Dünya Savaşı'yla bu kötü gidişata dur dedi. Aslında hayırlı oldu. Zulme uğradık. Şehitler verdik. Şehitlerimiz cennete gidecek. Şehitler verildi. Evet, zulme uğradık ama en azından Batı'nın gerçek yüzünü görenlerimiz de çoğaldı. Ondan sonra dünyanın her tarafında, İslam aleminin her tarafında İslami hareketler başladı. 1920'lerde Batı'nın ne olduğunu artık gördük. Ve ondan sonra 30'lardan 40'lardan itibaren İslami hareketler başladı. Hayırlı oldu. Eğer öyle olmasaydı anlayamayacaktık. Demek ki birçok hikmeti var. İmtihanların elbette hikmetleri çoktur. Bunlardan birkaç tanesini ben saydım. Allah Azze ve Celle Müslümanları uyandırmak ister. Müslümanların günahlarının hepsinin ahirete kalmasını istemez. Bu dünyada da bir kısmını ödetir. Müslümanların kafirlere hayranlık duymalarını engellemek ister. Batıyı taklit edenlerin kalmamasını ister. Bizi Batı'nın eliyle tokatlar. Batı'nınkinin bir medeniyet olmadığını, bir teknoloji olduğunu bize gösterir. Medeni olsaydılar şu zulümleri yapmazlardı. Biz dünya devletiyken böyle davranmıyorduk. Her tarafı kan gölüne çevirmiyorduk. Onlar güçlendikleri zaman bunu yaptılar. Allah Azze ve Celle bu şekilde onların gerçek yüzünü Müslümanlara gösteriyor. Ama hala maalesef anlamayanlar da vardır.
Demek ki Allah'ın muradı hayırdır. Bunlardan eğer almamız gereken dersleri alırsak aslında hayırlı olduğunu göreceğiz.